Güney'in sıcak şehri Adana. Verimli toprakları, tarihi ve doğal güzellikleri, tarım, sanayi ve ticaret merkezi, sanatsal ve kültürel dokusuyla ülkemizin en önemli kentlerinden birisidir. Çukurova'nın kalbinde yer alan Adana'nın 14.030 kilometrekarelik yüzölçümü içerisinde 15 ilçe, 831 mahalle, Akdeniz'e 160 kilometre kıyı şeridi bulunmaktadır. Adana, 500 bin hektara yakın tarım alanında yetişen birçok tarımsal ürün ile Türkiye sıralamasında ilk üç içinde yer almaktadır. İlimiz su kaynakları, sahip olduğu göl ve göletlerin yanı sıra denizi ile de önemli bir su ürünleri potansiyeline sahiptir. 5 lagün, Seyhan ve Ceyhan nehirleri ve bu nehirlerin beslediği 19 baraj gölü, 29 göleti bulunan Adana'da 36 adet su ürünleri yetiştiriciliği tesisi, 7 adet su ürünleri işleme ve değerlendirme tesisi bulunmaktadır. Su ürünleri işletmelerinin yıllık toplam kapasitesi 4100 tondur. Adana'da kıyı şeridinde yer alan Yumurtalık, Karataş ve Ceyhan ilçeleri ilin denize açılan kapıları olup balıkçılık bu ilçelerin ekonomisinde önemli bir yer tutmaktadır. İlimizde su ürünleri kooperatif sayısı 20 olup kooperatif ortak sayısı 675'tir. Bunun yanı sıra 235 adet kayıtlı balıkçı teknesi bulunmaktadır. Bu haliyle sektör kuvvetli bir yapıya sahiptir. Bu potansiyelin değerlendirilmesi konusunda başta bakanlığımız olmak üzere Adana Valiliğimiz ve diğer kuruluşların destekleri ile son yıllarda özverili çalışmalar yapılarak su ürünleri üretimimizde önemli artışlar sağlanmıştır. Balıkçılarımızın 2024 yılında avcılık yoluyla elde ettiği su ürünleri üretimimiz 5246 tondur. Tarım sektörümüzü ülkemizin kalkınma hedeflerinde öngörülen seviyeye çıkarmak için tarımın her alanında yoğun bir çalışma içerisinde olan bakanlığımız, tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgelerinin kurulumuna büyük önem vermektedir. Bu kapsamda Karataş ilçemizde Türkiye'nin ve Avrupa'nın ilk ve tek tarıma dayalı ihtisas su ürünleri organize sanayi bölgesinin yer seçimi yapılarak tüzel kişilik kazandırılmıştır. Su Ürünleri Organize Sanayi Bölgesi, Karataş ilçesi Adala Mahallesi'nde bulunan 6500 dekar alan üzerine kurulacak ve bölgesel değişim ve dönüşümün önemli bir parçası olacaktır. Su Ürünleri Organize Sanayi Bölgesi'nde yıllık 60 bin ton üretim yapılacak, 2000 kişiye istihdam sağlanacaktır. Bölgemiz için önemli bir diğer proje, Karataş Yumurtalık ilçeleri arasında denizde su ürünleri yetiştiricilik bölgesinin kurulmuş olmasıdır. Yıllık 30 bin ton üretim yapılacak projede 34 yatırımcıya parselleri tahsis edilmiştir. Adana'daki Su Ürünleri Organize Sanayi Bölgesi ve Denizde Su Ürünleri Yetiştiricilik Bölgesi ile ülkemizin yıllık su ürünleri üretiminde toplam %15, ilimizin tarımsal üretim değerinde %50 artış sağlanacaktır. Her iki proje ülke ekonomisine yıllık 6 milyar Türk lirası katma değer sağlayacaktır.
Su ürünleri kaynaklarının korunması ve sürdürülebilir işletilmesi bakımından avcılıkla ilgili getirilen kurallara uyum büyük önem taşımaktadır. Balıkçıların bu düzenlemelere uygun avcılık faaliyetlerinde bulunmaları hem kendi menfaatleri hem de kaynaklarımızın sürdürülebilir işletimi bakımından önem arz etmektedir. Bakanlığımız ve valiliğimizin destekleri ile İl Müdürlüğümüz, üniversite, tarım kuruluşları, sivil toplum örgütleri, meslek odaları, üretici birlikleri ve çiftçilerimizle işbirliği içerisinde çalışarak Adana'yı su ürünleri alanında daha iyi noktalara taşımanın gayreti içerisinde yolumuza devam etmekteyiz.